Herkese selam arkadaşlar. Güzel bir ömür geçirmeniz dileğiyle. Bugünün yayının konusu sizlerle beraber e, inandığınız şeylere ulaşabilmek için yapmanız ve bilmeniz gereken bazı önemli özellikler. Bugün öğrendiğim çok güzel bir e, ders vardı. Sizlerin de aynı şekilde yapmasını istiyorum. Ve tabii ki sizin de umarım faydalı olacağını da inanıyorum. Çünkü aslında e, insan ve insanoğlu içerisinde belirli programları kendine indirdikten sonra yapamayacağı bir şey yok. Yani aslında telefonunuza nasıl bir uygulama indiriyorsunuz ve indirmiş olduğunuz uygulama nasıl sizi daha iyi bir siz yapıyorsa ya da telefonunuza daha özellikler getiriyorsa aynı şekilde kullanılan dışarıdaki ya da içerideki bilgileri aktif ettiğiniz zaman çok daha faydalı bilgilere sahip olacaksınız. Telefonda bazı hepimizin kullandığı telefonlar var. Hepsinde birbirinden farklı özellikleri var. Çoğu zaman standart ama bazı telefon modellerinin bazılarına göre çok daha farklı özellikleri var ve çoğumuz kullandığımız telefonun özelliklerini çok da iyi bilmiyoruz. Bu telefon özellikleri içerisine girdiğiniz zaman e, çeşitli şekillerde farklı fonksiyonların olduğunu öğrendiğinizde telefon sizin hayatınızı daha da kolaylaştırıyor. Örnek veriyorum, e, yenilenen çağda kolunuza taktığınız artık dijital saatlerle kalp ritmi, tansiyon gibi şeyleri görebiliyorsunuz. Şimdi bu bilinçle tansiyonunuzun ne durumda olduğunu, kalp ritminizin ne durumda olduğunu öğrenerek ona göre daha sağlıklı bir şekilde, bilinçli bir şekilde spor egzersizi ya da diğer egzersizleri yapabilirsiniz. Bunların bazıları dediğim gibi telefon içerisinde olan özellikler, bazıları da dışarıda kullandığınız uygulamalar indirerek bilgisayarınıza ya da telefonunuza. Bunlar akıllı saat olabilir, alarm olabilir, sizi belirli saatlerde çalışmanızı, koşmanızı ya da hayatınızda banka ya da diğer işlerinizi yapmanızı kolaylaştıran işlemler. Bugün yazılımlar sayesinde bile eskiden belki on saatte yaptığımız şeyleri bir yazılımla, bir tuşla belki beş dakika içerisinde binlerce ürün dükkanlarımıza yükleyebiliyoruz. Bu da dışarıdan indirdiğimiz ya da dışarıdan kullandığımız programlar. Şimdi bunu niye anlatıyorum? İnsanoğlu da bir programdır aslında. Yani neredeyse bir e, şu an yarı robot şeklinde yaşıyoruz. Yani bunu ne demek istiyorum? Aslında gerçekten kullandığımız teknoloji bizlere çok daha farklı şeylere ulaştırıyor. Yani e, eğer gerçekten bazı şeyleri başarabilirsek ki bu başaracağımız şeyler e, bize çok değer katarsa doğru bilgiler olduğu takdirde inanılmaz derecede başarılı işler yapabiliriz. E, o kadar çok sinek geliyor ki gözüme. Her neyse, bir tanesini yuttum galiba.
Şimdi burada anlatmaya çalıştığım şey aslında arkadaşlar, sizin de bilgilerinizin çok doğru bir şekilde kullanıldığı takdirde çok daha güzel ve başarılı bir süreçte kendinizi geliştirebileceğiniz gerçeği. Kendinizi bir format olarak bir gördüğünüz zaman kendinizi geliştirebilirsiniz. Şu an bilmediğiniz bir uygulamayı kendinize indirerek, ki tabii ki teknik olarak beyninize indirmiyorsunuz ama indirdiğiniz şey şu: bilgi. Eğer hayatınızda yaşamış olduğunuz bazı sistemlerin nasıl olduğunu görebilirseniz, bu sistemler sayesinde kendinizi upgrade yapabilirsiniz. Yani güncelleyebilirsiniz ve daha iyi bir versiyonu kendinize getirebilirsiniz. Nasıl mı? Ee, aslında şöyle arkadaşlar, sineklerden kaçmaya çalışıyorum. Aslında şöyle, şimdi ee, çok güzel bir uygulama, e, taktik. Şimdi bir tane yuvarlak çiziyorsunuz arkadaşlar. Bu yuvarlak sayesinde e, yuvarlağı sekiz parçaya bölüyorsunuz. Ve sekiz parçaya böldükten sonra yuvarlağın içerisine e, işte kariyeriniz, iş hayatınız, ben buradan yürüyemeyeceğim ya bu kadar sinekle. Kariyeriniz, iş hayatınız, sağlığınız, arka tarafta e, para, onun dışarısında e, hobileriniz, onun dışarısında e, farklı farklı şeyler yazıyorsunuz. Yani sekiz tane ana hayatınızın içerisine alacak şeyler. Bunların bazılarını da çeşitlendirebiliyorsunuz arkadaşlar. Ama bu tamamen size kalmış bir şey. Şimdi bunları yaptıktan sonra bunlara on üzerinden bir puan veriyorsunuz. Ve on üzerinden vermiş olduğunuz bu puan sayesinde arkadaşlar bir ortaya tekerlek çıkıyor. Ve hayatınızın hızlı ve doğru bir şekilde akabilmesi için bu tekerleklerin ölçütlerinin ortalama bir şey olması lazım. Yani örnek veriyorum, bir tarafta para hayatınız dört ise ortalama üzerinden şu an içerisinde verdiğiniz parayla olan ilişkinize e, ve aşk hayatınız örnek veriyorum sekiz ise burada bir balanssızlık, yani dengesizlik olduğunu görüyorsunuz ve o yüzden e, sistem <laughs> hayatınızda yaşamış olduğunuz sürecin neden yavaş çalıştığını sizlere açıklatıyor. Çünkü insanoğlu gerçekten bir donanım gibi ve bu donanım yanlış bir şekilde eğer sistemsel olarak tekerleği şey olursa arkadaşlar dönmeyecektir. Ve dönmediği için de ne oluyor? Otomatikman problemler oluyor. Hepinizden şu an bu videoyu durdurup eline bir tane kağıt kalem alıp bir yuvarlak çizmesini, bu yuvarlağı sekize bölmesini ve sekize başlıklar olacak şekilde e, para, kariyer, E, iş, sağlık, aile, e, sizin için önemli olan şeyler aslında bunlar değişebilir ama genellenme olarak arkadaşlar sekiz tane önemli parçaya ayırıyorsunuz. Ve bu parçaları ayırdıktan sonra bunlara on üzerinden bir puan veriyorsunuz ve verdiğiniz dilim, örnek veriyorum on üzerinden yedi ise yediye kadar olan kesirli bölümü boyuyorsunuz. Boyadıktan sonra aslında sizi siz yapan kriterler bir tekerlek şeklinde ortaya çıkıyor. Ve hayatınızın doğru bir şekilde akabilmesi için bu tekerleklerin aşağı yukarı ortalama yedi ile sekiz ya da dokuz aralığında olması gerekiyor. Sebebi şu, eşit bir şekilde olduğu zaman her hareketinizde daha dengeli ve düzenli bir şekilde ilerleyecektir. Düşünsenize bir tekerlek ama yamuk. Üçgen bir tekerleği nasıl döndürebilirsiniz? Ya da dikdörtgen bir tekerlek. Elbette ki döner. Fakat hayatınızdaki iniş çıkışların sebebi aslında bu dengesizlikten kaynaklanıyor. Yani çok zengin adam olabilirsiniz. Ben biliyorsunuz bu kanalda sürekli sizlere nasıl zengin olacağınızı anlatıyorum. Ya da nasıl başarılı olabileceğinizi. Fakat arka tarafta mutsuz bir zengin olmanız gerçekten e, sizlere çok da bir şey katmayacaktır. Gün sonunda e, tabii ki başarılı olmanız çok güzel bir şey ama her alanda daha iyi olursanız bu hayatınız içinde çok daha iyi olacaktır ve çok daha önemli olacaktır. O yüzden lütfen bu uygulamayı kendinize uygulayın. İkincisi, bu uygulamayı yaptıktan sonra kendinize sormanız gereken bazı teknik sorular var. Geri kalan boş kısımları nasıl doldurabilirsiniz? Ve örnek veriyorum, iş hayatınızda yüzde on üzerinden yedi verdiniz ve on üzerinden yedi verdiniz de yediyi neye verdiniz? Neye göre verdiniz ve neye göre seçtiniz? Yani yedi olduğunu nereden çıkardınız? Benim bir işim var, mutluyum, işe gidiyorum, akşam geliyorum ve o yüzden de yedi puan verdim. Tamam, bu çok güzel bir şey. Peki daha çok işiniz olsa onun rakamı yükselir mi? Eğer cevabınız evetse o zaman sizin adınıza çalışacak iş sistemleri daha çok geliştirirsiniz. Aynı şekilde aşk, aynı şekilde e, kariyer, aynı şekilde sağlık. E, sağlığınız şu an iyi mi? İnşallah iyidir. E, eğer sağlığınıza düşük bir puan verdiyseniz sağlığınızı daha iyi yapabilmek için yapmanız gereken şeyler ne? Spor salonuna yazılmak, arka tarafta e, hobiler. Hobileriniz var mı? Mesela örnek olarak e, sizin kişisel gelişiminiz, mesela kişisel gelişim de bir alan. Kişisel gelişiminiz ne? Sosyal aktiviteleriniz de, bunlar da bu dilimler arasında e, puan vereceğiniz şeyler arkadaşlar. Sizi mutlu eden, sizi alıp götüren, sizleri düşünmenizi hani bir anda hayattan kopartan şey ne? Yalnız şu an buraya geldiğinizde yaklaşık yerde yirmi, yani yüzlerce karga var arkadaşlar. Şu arka tarafta bilmiyorum görebiliyor musunuz ama Ee, yani dediğim gibi bu programı çıkardıktan sonra kendinize çok güzel bir gelişim e, haritası çıkarmış olacaksınız ki bu harita sayesinde sizler gerçekten ve gerçekten sizlerin nerede kendinizi geliştirmeniz gerektiği hakkında e, temel bilgiye sahip olacaksınız. Aslında bu büyük haritayı gördüğünüz zaman artık neye ihtiyacınız olduğunu çok daha iyi anlayıp ona göre kendinizi geliştirebilirsiniz. Ve bence e, bugün almış olduğum, benim örnek veriyorum, bir danışmanlık harika geçti. Ee, kesinlikle ve kesinlikle sizlere de tavsiye ederim. Instagram'dan bana ulaşırsanız linkini de veririm. Ee, benim için çok güzel bir seanstı. Umarım sizlere de faydası olur arkadaşlar. Onun dışarısında e, arka tarafta baktığınız zaman hayatınızda artık neyi istediğinize odaklanın. Neyi istemediğinize değil, neyi istemediğinizi zaten biliyorsunuz. Ama odaklanmanız gereken şey neyi istiyorsunuz ve onu nasıl elde edersiniz? Çünkü dediğim gibi bunların hepsi telefonunuza indirdiğiniz uygulamalar gibi. Örnek veriyorum, para kazanmak istiyorsanız belirli başlı kursları alıp belirli başlı kitapları okuyup para kazanabilirsiniz. Sistem şöyle çalışıyor. Benim kendi gördüğüm ve tecrübe ettiğim süre içerisinde arkadaşlar, örnek veriyorum. Benim de yıllar önce çok parasal bir sorunum vardı. Sürekli olarak borçtaydım. Yani param olsa bile e, para harcamayı ya da kullanmayı bilmediğim için sürekli olarak e, banka kartları olsun ve diğer şeyler olsun problem yaşıyordum. Fakat bunun bir problem olduğunu anladığım zaman harekete geçtim. Ve harekete geçtiğimde e, o şey hakkında bilgi sahibi olmam gerektiğini anladım. Ve ondan sonraki süre içerisinde e, sistemin nasıl çalıştığını, sistemin ben ne kadar çalışırsam da çalışayım bana para kazandırmayacağını öğrendim. Nasıl kazanabilecektim? Ben yokken bile benim adıma çalışacak sistemler geliştirmem gerekiyordu. Ve yani yıllar üzerinde bu sistemi çalıştım. En sonunda kendi başına çalışabilecek bir hale getirdim. Şirket kurmak bir çocuk büyütmek gibi. Eğer çocuğunuz varsa beni çok iyi anlarsınız. İnşallah da olur. Çok güzel bir duygu. Ee, sağlıklı bir şekilde yaşarsınız. Şirket kurmak neden çocuk kurma, e, büyütmek gibi? Çünkü şirkette sürekli olarak bir şeyler çıkacak arkadaşlar. Bu böyle e, bazen işler iyi olmayabilir. Bazen çalışanlarınızla problem yaşayabilirsiniz. Bazen yapmak istediğiniz şeyleri yapamayabilirsiniz ya da e, onun için belirli bir zamana ihtiyaç vardır vesaire vesaire. Arka tarafta e, papağan sürüsü var. E, şu an onların sesi geliyor mu bilmiyorum size ama çok güzel burada papağanlar var. E, dediğim gibi kendinizi geliştirerek, kendinizi o konu hakkında uzman ederek, yani o programları indirerek sizler hayatınızda o olması istediğiniz dilimleri arttırabilirsiniz. Çok basit bir şekilde. Bakın internet üzerinde şu an çağımızın iki bin yirmi iki yılında inanılmaz derecede gelişen ve çok daha kolay bir şekilde para kazanacağınız sistemler her geçen gün artıyor ve milyoner sayısı her geçen gün artıyor. Özellikle İngiltere'de arkadaşlar inanılmaz derecede milyonerler var. Bunların teknik sebeplerinden bir tanesi bir, İngiltere şirket ve iş yapmaya çalışan insanlara destek oluyor.
İkincisi, bu süre zarfı içerisinde devletten çok rahat bir şekilde kredi alabiliyorsunuz. Üçüncüsü, e, yatırımcılar çok. Dördüncüsü, bu süre içerisinde yaptığınız iş doğru şekilde diğer insanlara da yardımcı olursa tabii ki diğer sizin yardımcı olduğunuz insanlar da size yardımcı oluyor. Bunu ben çoğaltabilirim hani daha da fazla bir şekilde ama burada anlatmaya çalıştığım şey, her ne yapıyorsanız yapın, bence bir an önce harekete geçin. Çünkü işin kritik ve tek noktası insanoğlunun harekete geçmesiyle başlıyor. O yüzden sizden ricam, e, bu haritayı çıkartın. Eksik yanlarınız neyse bu konu hakkında alanında en iyi olduğunu düşündüğünüz insanlarla iletişime geçin. Örnek veriyorum, herhangi bir şekilde e, ne olabilir? Kişisel gelişim. Kişisel gelişimle ilgili e, probleminiz varsa, kendinizi kitap okumuyor ya da okutamıyor ya da ilginiz dağılıyorsa ya da kendinizin bir şey öğrenmesi için istediğiniz takdirde yapamadığınızı düşünüyorsanız e, YouTube'a girin, Google'a girin ve eğer yapabiliyorsanız İngilizce kaynaklardan araştırın. Çok daha büyük sonuçlara ulaşacaksınız. Her nasılsa yoksa Türkiye'de kişisel gelişimle ilgili e, internette araştırma yapın. Hem, hem kitap olarak hem de şey olarak. Özellikle benim size tavsiyem, alanında kitap yazmış insanlara daha çok ilgi gösterin. Sebebi şu. Bakın, bir videoyu çekmek çok kolaydır. Şu an ben yaptığım gibi videoyu kameraya alarak çekebilirim. Siz de çekebilirsiniz. Ama o konu hakkında kitap yazacak boyuta gelmek e, yıllar alır. Yani tabii ki insanlar belki bir yıl sonra da bir kitap yazabilir ama şöyle bir gerçek var. Bir konu hakkında hem onun videosunu çekip hem eğitimini verip hem de kitabını yazıyorsa bu insan bir şey bildiği ve bir şey inandığı için yapıyordur. Kimse durduk yere ben bugün video çekeyim arkasından o konu hakkında kitap yazayım demez. Bu işe kendini adamıştır. Bu adamış olan insanların size ne faydası vardır? Diğer insanları da ayıracak şekilde. Sevdiği işi yapan insanlar diğer insanlardan daha çok bilgi sahibi olur ve bu bilgiyi diğer insanlar yararlansın diye kural, kullandığı için sizlere daha çok e, etkisi olur. Çünkü bir tarafta her bilgi için para ödemeniz gerekirken bir tarafta sadece bir bilgi için ona ulaşabilmek için bir hizmet ya da bir şey almanız gerekecektir. Ve bu e, bazı yerlerde ne kadar doğru olsa da bazı yerlerde e, öğrendiğiniz bilginin kısıtlanmasına ve haliyle de ticaretinizde çok da şey yapmamanızı sağlayacaktır. Arka tarafa baktığınızda çok güzel bir manzara var. Ee, her neyse, dediğim gibi e, biz de bunun için eğer finansal olarak ve, ve kendi işinizi kurmak adına arkadaşlar bu gösterdiğim senaryoda sizler de kendi işinizi kurmak ve Amazon, eBay, Facebook Marketplace, Etsy, Shopify ve aklınıza gelecek diğer e, platformlarla ilgili tasarımsal olarak print on demand, online arbitrage, retail arbitrage, Dropshipping ve aklınıza gelecek diğer iş modelleri sizin e-ticaretten başarabilmeniz için, ki ben bunu kendim başardım ve nasıl başardığımı ve nasıl yaptığımın hepsini hemen hemen her şeyine kadar anlattım. Ve sizlerin de aynı şekilde eğer ekonomik problemlerden sıkıntılı bir şekilde yaşıyor ve ay sonunu sürekli getirirken kendinize düşünüyorsanız, demek ki artık sizin de o kısmı biraz daha yukarı çıkartmanızın zamanı geldi. Ve biz bunu sizlere kendi internet sayfamızda dijital market mentoring nokta com internet sayfamızda adım adım on yedi tane eğitimi bir pakette sunacak şekilde sunuyoruz. Bu eğitimler sayesinde arkadaşlar buna yüz binlerden fazla insan satın aldı ve katıldı. Bu eğitimler sayesinde çoğu insan bu dediğim şeyleri kendi hayatında yaptı ve başarılı bir şekilde şimdi hayatında devam ettiriyor. Ve sürekli olarak üstüne koya koya da ilerliyor. Eğer siz de kendi zamanınızın geldiğini düşünüyorsanız bizlere her zaman ulaşabilirsiniz. Aşağıda bırakmış olduğum linklerden bizlere Instagram, YouTube, Facebook ve internet sayfamızdan ulaşabilirsiniz. Özel Telegram gruplarımız var arkadaşlar. Ee, eğitime katıldığınız zaman lütfen gruba katılın ve eğitimin içerisinde olur da kafanıza takılan sorular olursa da sizler için özel bir şekilde birebir benim cevaplamış olduğum özel soru cevap ticket sistemi var. Siz soruyorsunuz, ben video çekerek size anlatıyorum arkadaşlar. Eğitim içerisinde bu mevcut bir ay boyunca. Arzu ettiğiniz takdirde bu avantajdan da yararlanın. Yapmanız gereken tek şey arkadaşlar, sizler de kanala abone olarak, videoyu beğenerek ve arkadaşlarınızla paylaşarak onların da kendi gelişimini sağlamasına yardımcı olabilirsiniz. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Sizler ne düşünüyorsunuz? Aşağıda yorumlarda bana bunu belirtirseniz ben de bununla ilgili içerikler çekerek sizlerin daha çok başarılı olup dünyayı değiştirecek insanlar olmasını sağlayabiliriz. Unutmayın arkadaşlar, dünyayı değiştirecek insanlar bunu değiştirebileceğine inanan insanlardır. Steve Jobs'un çok güzel bir sözü. Bir sonraki videoda görüşmek